56 oldu.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ozan Özer.
56. 56. 56.
Abone olup <laughs> beğenmeyi unutmayın. Bugün Agario oynuyoruz.
Troll.
Aynen. Yanımda Ali var.
Arkadaşlar yani kaç yarım saat bir saattir video çekemiyorum kendim. Eski videoların montajını yapıyorum. Ve bitmiyor. Şu an %57 daha bayağıdır.
Adım Ozan olsun. Hadi.
O zaman yap bir şey yap. Earth yap ya da Moon.
Abi boş ver ya. Direkt kendi ismimi koyayım.
Sen ismin mi var?
Ya Moon'dan hoşlanmadım.
Bak.
Beni o gizli beni.
Ay seni yiyecek.
Aa.
Aa, ASD. Troll.
Ben bu oyunda pek iyi değilim gördüğünüz gibi.
Troll, troll, troll.
Ben hiçbir oyunda iyi değilim.
Ben %59'um şu an.
Tamam bir sus.
%60 olsun hadi.
Ya bak şu NASA'dan hoşlanmadım. Beni yiyecekti az önce. Aa, Türkiye'yi yiyeceğim. Namussuzum. Türkiye gel. Bak Agario yiyecek beni. Oh! Fake attım. Dodge yedi onu. İşte böyle böyle bir oyun. Şu Türkiye'yi bir yemek istiyorum ama ben yeneceğim. Bir de biraz laglı. İnternet kötü.
Çünkü ben de montaj yapıyorum internet. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar pardon, onu sansürleyemiyorum. <laughs> Pardon da sansürlemeyi bilmiyorum.
Ha büyüyor.
O kelimeyi. Eğer görmemişseniz okey. Rüyanıza girmez o. Ama görmüşseniz siz bence bu videoyu izlemeyin.
Ha.
<laughs> Yok ya, izleyin.
Abi
Küçük olunca çok sıkıcı bir oyun ama büyük büyük olduğunda eğlenceli bence. Benim skorum 88.
88.
Bak, şu T'yi yiyeceğim. Şu.
Bizim ilk video 65 olmuş.
Abi ne yaptım ben? Ben gerizekalıyım.
Bizim %65 oldu.
Tamam bir dakika. Ali şu an çok kritik. Kendimi dörde ayırdım yanlışlıkla.
<laughs>
Bilmiyorum.
Patladın mı şeye çarpıp?
Evet galiba.
İyileşirsin birazdan. Kaç kaç. Yemesinler.
Ben onu yedim. Hadi ya. Beni yiyecekler.
Patlamadın.
Patlama.
Bütün ya.
Bir tane daha da. Ha, beni yiyemez. Ezik, aynı boydayız. Benimle uğraşma.
Aa!
Zaten laglı ya.
<laughs> Ne yapayım?
Ya. <laughs> Arkadaşlar. Pardon, onu sansürleyemiyorum.
Bir şey seni yedi.
Evet. Görebiliyoruz, Ali kör değil.
O zaman
Bak Steam'den hoşlanmadım.
acıktıysan sandalye.
Susadıysan İbrahimovic veya Sandavic, evet.
Sandviç. Bence masayı. Masanın tadı çok güzel. Beyaz. Beyaz masa. Ama çizilmiş. Çizdim ben.
Aferin.
171 oldu. Johnny.
%100 olduğunda kaka işareti çıkacak ve şey diyecek. Başaramadım.
Troll. <laughs> Troll.
Sanki bu video biraz fazla uzun mu oldu sence?
Aynen, bence kapat. Arkadaşlar video bitmiştir.
<laughs> Dur biraz öleyim de.
Tamam.
Şimdi öleyim, öleyim, öleyim. Bekle.
Şunu öl, şunu öl.
Tamam.
Team şeyi öl.
Kürdistan. Team Pro.
Aynen. Gel lan.
Gel.
Ha.
Heh, tamam.
Bye bye.
Hayır. Şu el.
Eğer Yaşar Ali Koçak kanalına ve Ozan Özel kanalına ve bu kanala abone olmazsanız bip olur.
<laughs> Pardon arkadaşlar. Ali.
Bip.